Aa, şu koyunu çek Ömer abi. Yakışıklı gel.
Bugün abimle koyunları otlatmaya geldim. Hafta sonları geliyorum. Hafta içleri okula gidiyorum. So- bazıları alıyor, bazıları almıyor. Biz saman veriyoruz. O öyle geliyor.
He, hava soğuk mu?
Çok zor. Ben abimle koyunları otlatmaya geliyorum. Çünkü babamın ayağı yara oldu. Ondan mecburen geliyorum ve koyunları gidiyorum.
Hava nasıl? Ha
Hava çok soğuk. Hava soğuk oldu mu havaya su, sıcak suyu atsan yere düşünce buz çıkıyor. Ondan çok soğuk hava. Ellerim çok üşüyor. Hayvanları çok seviyorum. Bir tane kuzum var, onu çok seviyorum.